Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 4 Mayıs Salı Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da da 8 koşulu bir programımız olacak sevgili dostlar. Altılı ganyanımız 3. koşuna itibaren start alacak. Ben 1. koşu ve 2. koşuyu da sizlere yorumlayacağım. 1. dörtlü ganyan, 7 plase, 1. üçlü ganyan oynayan arkadaşlar için de bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tabii ki kendim de deneyeceğim. İkili de çifte de oynayacağımız bir koşular. Ön planda iyi koşu çıkartmasını beklerim. Safkanları da sizlerle buluşturacağım. İnşallah faydalı bir program geçiririz tüm yarış severlere. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşumuz 16.15'te start alıyor. Birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı şartlı bir. 2 yaşlı İngilizler 1100 metre kumla ilk defa piste çıkacak olan safkanlarımızın da bir arada olduğu bir koşu. Bir ekürümüz var. 4 nolu safkanımızla 7 nolu safkanımız ekürü olarak start alacak. Evet, ben burada hem pedigre olarak hem de çalışma olarak ön planda tuttuğum iki safkan var. İlk şansı vereceğim safkanımız Emrah Sincan'la start alacak olan grubun dişi safkanı ama ben iyi bir koşu çıkartacağını düşünüyorum. Yani kazanması için benim için de normal sonuç risk alıp birinci dörtlü ganyanı tek atmak isteyen arkadaşlar da tek atabilir. 8 nolu safkanımız Tulu Hanım diyeceğiz. 8 nolu safkanımız ve de buna rakip olarak da 6 nolu Güneş Esintisi diyeceğim sevgili dostlar. Mert Ali Solmaz'la ben bu iki safkanı bir iki adım daha önde tutuyorum. İyi koşu çıkartmasını bekliyorum. Yani 8 nolu safkanımız benim banko olarak önerebileceğim safkanımız. Güvenmeyen arkadaşlar da yanına da 6 nolu safkanımız da yer verebilir diyorum. 8 ve 6 nolu safkanlar benim için yeterli olacak. İkili olarak da kuponumuza deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz handikap 15 dişilere mahsus 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kumla start alıyor. 7 plasemizin ve 1. üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Evet, bazı arkadaşlar diyor abi diye hep diyor favori birinci, ikinci, üçüncü atları veriyorsun diye bana bazı telkinlerde bulunan arkadaşlarımız oluyor. Arkadaşım o koşuda ben kazanmasını beklediğim safkanlara veriyorum. Çünkü bakın yarışlar başlamadan önce kimin favori çıkacağını, kimin geri planda sürpriz at kalacağını kesinlikle kestirmemin mümkünatı yok. Zaten onlara hiçbir şekilde göremiyoruz. Çünkü yarışlarımızı Analiz edip öyle ben yorumları veriyorum. Tabii ki gayemiz büyük ikramiyelere ayrılmak. Verdiğimiz safkanlar favori çıkıyor. Bilemeyiz yani kim o atın üstüne ne kadar oynamış, kim daha fazla oynamış. Tabii ki herkes de biliyor kimin nasıl koşacağını, nasıl edeceğini. Yeri geliyor. Çok bir sürpriz bir safkan da geliyor. Bizim verdiğimiz sürpriz atlar da gelse keşke de daha da bir ikramiyeyle, güzel bir ikramiyeyle gayemiz tabii ki ayrılmak. Veriyoruz, favori çıkıyor, veriyoruz. Çok sürpriz çıkıyor. Ben koşu koşu analiz ederek sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Tabii ki yeri geliyor üzülüyoruz, yeri geliyor seviniyoruz, açtığımızda çıkartıyoruz. İkililerden olsun, çiftelerden olsun. Bakalım inşallah böyle bir sonuçta, iyi bir sonuçta ayrılacağımız bir yarış geçirmemiz dileğiyle tekrar edeyim. Evet, ikinci koşumuz handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kumla 7'li ve birinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı demiştik. 7 İngiliz atımızın, pardon Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, Saydam Ateş, Mert Gökalp Aslan'la ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Sizlere önereceğim 7'li plase ve birinci üçlü ganyanımıza ikiliyi bozmayacak diye düşünüyorum. Ama birinci dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlar. Yanına da rakip olarak Serpintay diyeceğim. O da Mehmet Salih Çelik'le ilk defa buluştu. Yaptığı son koşusunu bu mesafede Ankara'da yapmıştı sevgili dostlar. Şimdi Adana pistine çıkacak. Etkili bir koşu gelir. Akın Sözen'le yapmıştı. Saydam Ateş'te geri planda bırakmıştı. Yani bu iki safkanı ayıramadım. Bir nolu Saydam Ateş'i banko bırakabilirsiniz derken 7'li plası için ama birinci dörtlü ganyanımızın da yani 1 ve 6'da kuponumuza yazabiliriz. İkili de deneyebiliriz. 1 ve 6 sevgili dostlar. Yani çifte de deneyebiliriz. 8-6 veya 1-6'da girerek kafada birinci koşuda 8 ve 6 demiştik. 1 ve 6 da burada demiştik. Girerek çifte de deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz altılı ganyanımızın da başlangıç ayı oluyor. Şartlı 3, yamak 2, 4 ve yukarı Araplar 1500 metre kumla start alacak 11 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ilk şans vereceğim atım 2 nolu Şenalp diyeceğim. Feytullah Felan'la ikinci kez buluştu sevgili dostlar. Elazığ pistinde yaptığı son koşusu 1700'de kazandı. Elazığ'da 1200'de ikinci, 1800'de üçüncü. Elazığ'dan geliyor. Şanlıurfa'da da koşulu, Diyarbakır'da da koşulu olan bir safkanımız. Ankara'da bir koşu görüldü. Şartlı 5'te 2000'de mesafe uzun geldi. 6.'lıkla ayrıldı. Şimdi 1500'e çıkıyor. Şenalp'tan etkili bir koşu bekliyorum ben. 2'yi göz ardı etmeyelim. İlk şansı safkanım. İkinci atım 3 nolu Taşeron diyeceğiz. O da Mert Gökalp Aslan'la 5 kere start alıp birini kazandı. Son yaptığı koşusu <clears throat> kötü gidişe dur der gibiydi. Adana pistinde handikap 14'te 1900'de ikincilikle ayrıldı. Şimdi Mesafe kısaldı ama ben yine etkili bir koşu gelecektir diyor. Mert Gökalp Aslan'da 3'ü de şans verelim. Evet, 3. atım 4 nolu Uçan Bilgin diyeceğiz. O da Okan Akel'le start alacak. Sonradan 7 nolu Çakmak diyeceğiz sevgili dostlar. Nizamettin Demir'le yaptığı son koşusunu Adana'da handikap 14'ü 1300'de Vedat Abiş'le Özkara'yı da geçme başarısı gösterdi. Onunla da yine beraber koşacaklar. Ben etkili bir koşu beklerim safkanlardan biri Yenioğlu Çakmak'tan. Ve de hiç yabana atılmayacak bir safkanda önereceğim. Mutlaka şans verilmesi gereken safkanlardan biri. Aradan sonra bir koşu gördü sevgili dostlar. Adana pistinde şartlı 3'te 1400'de pistten altıncılıkla ayrıldı. Ben etkili bir koşu gelebilir diyorum. Kuponumuza mutlaka yer vermemiz doğru olacaktır. Bu mesafelerde ikincilik, üçüncülüklere de sahip olan bir safkanımız Emrah Akkılıç'ta start alacak olan 5 nolu Yeşil Kale diyeceğim. Mutlaka değerlendirelim. Sürprize imza atabilir. Dikkat dediğim safkanlardan biri. Sıralamam 2, 3, 4, 7 ve 5 nolu safkanlara şans vereceğim. Evet, dördüncü koşu birinci beşlik ayrımımızın başlangıç ayağı handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çimli, birinci demeyeyim de beşlik ayağımızın diyelim sevgili dostlar. Özür diliyorum. Evet, burada da bir ekürümüz var. 13 ile 15 nolu safkanlarımız ekürü olacak. 15 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bu gruba bakıldığı zaman son koşusunu kazanma başarısı gösteren bu mesafede Maiden'de veda etme başarısı gösterdi. Nizamettin Demir'le start alarak pistten birincilikle ayrıldı. İyi bir koşu geldi. Yine Nizamettin Demir'le dördüncü kez start alacak olan Rise diyeceğiz. 3 nolu safkanımız ilk şansı hak ediyor sevgili dostlar. Yaptığı son koşusu zaten göz ardı edilmeyecek şekilde iyi bir koşu çıkartarak kazandı. Burada buna rakip olarak ben 3 safkan daha kuponumda şans vereceğim. O da 2 nolu Traktör diyeceğiz sevgili dostlar. Çim piste çıkacak. Ben Bursa Rangers gibi etkili bir orijinal sahip Mert Gökalp Aslan'la da ilk defa buluştu. Dikkat edilmesi gereken safkanlardan biri. 2'ye de şans vereceğim. Şans vermemiz doğru olacağını düşündüğüm bir safkan olacak. Ve de son olarak da Emrah Sincan'la o da ilk defa buluşan Atılgan Bey diyeceğiz. 10 nolu safkanımızı da göz ardı etmeyelim diyorum sevgili dostlar. Adana pistinde o da son koşusunda çimde onu söyleyeyim, Mehmet Akyavuz'da 58 kiloyla pistten üçüncülük de ayrıldı. 1300 metre çiminde etkili bir koşu mutlaka gelecektir diyorum. Onu da kuponumuza şans verelim. Sıralamam 3, 2 ve 10 nolu safkanlara yer vereceğim.
Evet, 5. koşu ikinci dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı handikap 16 4 ve yukarı İngilizler 1800 metre çim pistte mücadelesi olacak. 14 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, bu gruba bakıldığında Yarış Bey son koşusunu ben anlam veremedim. Hatta mesafe de kısaydı. Ben etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Kazanmasını da bekliyordum. Pistten 6.'lıkla ayrıldı. Tabii ki sprint atan safkanlarımızın da çok olduğu kuvvetli bir yani safkanlar da vardı. Orada geri planda kaldı. Altıncılıkla ayrıldı İsa Akyavuz'da. Kilo da uygundu. 50 kiloyla koşuyordu. Ben çok enteresan bir koşu geldi. Ondan önce koşusu handikap 14'te harika bir koşu çıkartarak pistten ikincilikle ayrıldı. Muşi'nin sonlarda etkili gelip Mert Gökalp Aslan'la start almış Yarış Bey'i. Samet Erkuş'la Muşi gelip foto önde başla geçme başarısı gösterdi Yarış Bey'i. Ben Yarış Bey'i bu grupta 1-2 adım önde tutuyorum. İlk şansı ona vereceğim sevgili dostlar. Mesafe de iyi şu anda 1800. Buna ciddi rakip sonlarda etkili gelecek iki safkan da var. Kim onlar? İki nolu safkanımız Daniel Kaya'yla ben etkili bir koşu bekliyorum. Sonradan 4 nolu İsmihan diyeceğiz. O da son koşusunda 1900'de 2 nolu safkanımızla beraber koşarak o da Mert Ali Solmaz'la hemen arkasında 1,5 boyla üçüncülükte kalmıştı. Pistten ayrılmıştı. Bunları da 2 ve 4'ü de ilave edelim. 7 nolu Yarış Bey 1-2 adım önde tutuyorum. Çizgi diyoruz. Sonradan 2 ve 4'ü de kuponlarımıza şans verebiliriz sevgili dostlar. Evet, 6. koşu ikinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Şartlı 4-4 ve Kore İngilizler 1900 metre kumla start alacak. 9 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada 4 safkana şans vereceğim. İlk şans safkanım Alata diyeceğim. Halef katıyla start alıyor. Yaptığı koşular gerçekten etkili koşulara da sahip. Adana pistinde hem 1900'de son koşusunda pistten ikincilikle ayrıldı. Yakın ara bir ikinciliği ve hatta favori hanesine birinci attı. Tabii ki rakibi de vardı. İkinci olarak yani ikincilikte kalmıştı o safkanımızda yani. O kazanmıştı. Yani ya o ya o kazanacaktı. Alata maalesef pistten ikincilikle ayrıldı. Ben şimdi daha da etkili bir koşu gelecektir diyorum. 3'ü ilk şansı safkanım. Evet, ikinci atım Yıldızhan diyeceğiz. Mehmet Akyavuz'da mutlaka şans verilmesi gereken bir safkanımız. Elazığ pistinde olsun, Ankara Şanlıurfa pistinde olsun kazanma başarısı gösteren bir safkanımız. Son koşusunda Mehmet Akyavuz'da şart 4'te 1500'ü kazanma başarısı gösteren mesafe uzasa da yine etkili bir koşu bekliyorum. 4 nolu Yıldızhan'dan sevgili dostlar.
Sonradan kuponumuza yeri olması gereken safkanlardan biri Daniel Kaya ile Aprant arkadaşımıza ilk defa buluşacak olan 2 nolu El Rapido diyeceğiz. Onun da son iki koşusu Adana'da 1900'de bu mesafede ikincilik, son koşusunu 2000'de kazanma başarısı gösterir. Handikap 16'da Adana'da El Rapido'da Daniel Kaya ile etkili bir koşu gelecekte ve son olarak Hak Hanı diyeceğiz Mert Ali Solmaz'da. Evet, sıralamamız 3, 4, 2 ve 6 nolu safkanlara mutlaka şans verilmesi gereken bir koşu olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, 7. koşu altılı ganyanımızın da 5. ayağı oluyor. Şartlı bir 2 yaşlı İngilizler 1100 metre kumla start alacak. 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada 1-2 adım önde tuttum. Bir safkan var sevgili dostlar. Onu da yarın kuponumda banko olarak bırakacağım. Güvenmeyen arkadaşlar, çünkü ilk defa start alacak safkanlarımız da burada mevcut. Bir nolu safkanımız Mehmet Akyoz'da ben etkili bir koşu gelecektir. Harika bir çalışmaya da sahip. Bakıldığında öteki safkanlardan 2 saniye, 2,5 saniye ön planda çıkıyor. Hatta bu çalışmalarını Şanlıurfa pistinde yaparak geliyor buraya. Sevgili dostlar, hiç göz ardı etmeyin. Mehmet Akyoz'da da ben etkili bir koşu kazanmasını bekliyorum. Bir nolu safkanımız benim bankom olacak. Buna da ciddi rakip. O da 5 nolu Katreçik diyeceğiz. Mert Gökalp Aslan'la yer olan arkadaşlar da 5'i de değerlendirebilir. Bir nolu safkanımız benim bankomdur. Evet, 8. koşu şartlı 3 dişiler mahsus 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çimle start alacak. Altılı ganyanımızın da son ayağı 15 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bu gruba bakıldığında gerçekten çok iyi bir grup bulduğunu düşündüğüm bir safkanlardan biri. Yaptığı çim performansı harikaydı sevgili dostlar. Ankara'da 1400'ü kazandı. 1400'de 4. 1200 olsun, son koşusunda da 1300'de bu mesafede şart 4'te mücadele ederek yani Tırmıl Efes'inin iyi bir dereceyle bitirmişti. Hemen arkasında yine Salise ile bir boyla geri planda kalmıştı Serveron sevgili dostlar Emrah Sincan'la. Ben bu sefer daha da etkili bir koşu, hatta erkeklerle de mücadele etmişti. Onları da geçme başarısı göstermişti sevgili dostlar. Tırmıl Efes'i tabii ki erkekti ama Serveron dişi olmasına rağmen geri kalan erkek safkanları da hepsini geçme başarısı gösterdi. Yanına da yaklaştırmamıştı. Bu sefer grup da dişi, tam dişine göre bir grup buldu. Serveron bu sefer fotoyu önde geçme çok çok yakın diyorum. İki nolu safkanımız benim bankomdur. Altılı ganyanımızın son ayağında sevgili dostlar.
Evet, Bursa'dan Adana şablonumuz için sizlere aktaracağım safkanlar bunlar da sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.